I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.
Selam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir video işleyeceğiz arkadaşlar. Bu ilginç videonun konusu Adjustment Layer. Adjustment Layer nedir? Neden kullanılır? Arkadaşlar, Adjustment Layer o kadar önemli bir nimet ki ben önceden Sony Vegas Pro kullanıyordum. Şimdi Magix Vegas Pro mudur nedir, öyle bir şey oldu. Orada bayağı bir çıldırıyordum. Şu konuyla ilgili. Bir efekt yapmak istiyorum ama on tane yirmi tane klip var. Bunların hepsine ben bu efekti yapmak istiyorum. Bunun bir kısa yolu yoktu. Varsa da ben bilmiyordum, bulamıyordum. Aynı zamanda yetersiz dil bilmenin de sorunlarından bir tanesi bu. Yetersiz dil biliyorsanız arkadaşlar zaten birçok şeyi bulamıyorsunuz. Benim İngilizcem az çok iyidir ama yine de yeterli gelmiyordu ve daha önce de daha da kötüydü. Tabii ki de istediğim şeyleri bulamıyordum. Şu anda bile varsa hala bilmiyorum. Ama Premiere Pro'da direkt olarak önümüzde çok basit bir şekilde Adjustment Layer var. Adjustment Layer'ı nasıl açacağımızı da şuradan göstereyim ilk önce. Bu nedir? Adjustment Layer derken nasıl Adjustment Layer geldi? LOL. Ben yanlışlıkla mı bir şeye bastım? Neyse. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan New Item diyoruz. Ve buradan hemen itemlerimiz arasında önemli bir yerde gördüğünüz gibi Adjustment Layer var. Peki Adjustment Layer nedir? Türkçesiyle direkt olarak düzenleme layer'ıdır. Düzenleme zeminidir. Peki düzenleme zemini bizim ne işimize yarıyor arkadaşlar? Az önce de söylediğim gibi eklediğiniz bir efekti birden fazla dosyaya, hatta tracklere bile ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle bir videomuz var. Üstünde de böyle bir şey olsun. Bunu da yüz yap ya da elli yapalım. Dörtte bir olsun. Hadi yüz yapalım. Şöyle bir şey olsun. Bunu buraya koydum. Şimdi arkadaşlar eklemek istediğimiz bir efekt veya bir rengimiz var, tamam mı? Adjustment Layer'ımızı videomuzun tamamına çektik. Videomuzun tamamında olsun istiyoruz. Videomuz nasıl başlıyor? İşte şuradan başlayalım mesela. Tabi alakasız görüntüler. Sakın bunlara bakmayın. İşte burada alkışlayan birileri var. Filmin anlamı önemli değil bizim için. Ne yapalım? Biz bu filme birazcık blur atalım ya. Biz bu filme birazcık blur atalım. Hemen buradan Gaussian blur'umuzu seçtik ve bu filmi attık. Buradan hemen blur'umuzu yükselttik. Evet, bu film artık blurlu. Bulanık yani. Şimdi videomuzu oynatmaya başladık. Timeline'ımızda ilerliyoruz. Bu klibimiz bittikten sonra burada blur kalmadı. Ama ben blur olmasını istiyorum. Hepsine tek tek mi atacağım böyle? Ve hepsine tek tek atıp buradaki yüz on, yüz on dört değerini mi gireceğim? Hayır, bununla uğraşmayacağım arkadaşlar. O devir kapandı. Artık hemen siliyorum. Kontrol Z yaptım. Buradaki Gaussian blur'umuzu sildim. Şimdi Gaussian blur'umu ben direkt olarak ya da şöyle göstereyim. Videonun başındaki şuraya attığımda Arkadaki videoya bulanıklılık attım. Evet, bulan-, bulandırdım videoyu. Öndeki normal gözüküyor. Çok saçma ama ben hepsinin bulanık olmasını istiyordum. Veya üstte logo vesaire bir sürü şey olabilir. Bunların hepsini render almadan bulanıklaştırmak için arkadaşlarım, buradan adjustment layer'ımızın üstüne Gaussian Blur'umuzu atıyoruz. Attıktan sonra blur'umuzu yükseltiyoruz ve artık videomuzun tamamında adjustment layer geçer, e, adjustment layer sayesinde bulanıklılığımız geçerli. Tabi bu çok mantıksız olabilir. Videonun tamamını neden bulanıklaştıralım, öyle değil mi? O yüzden şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Videomuza color ekleyelim arkadaşlar. Videomuza color ekleyelim. Yani daha güzel, daha zevkli bir şey olabilir mi? Tabii ki de olmaz. Hemen Basic Correction bölümümüze girelim. Buradan sıcak renkleri seçelim. Oo, bakın sıcak renkler ne kadar güzel oldu. Çünkü videomuz bu mavi tonlardaydı. Ben mavi tonların içine kırmızı atınca, sarı atınca çok güzel bir yer aldı. Çok azıcık da böyle bir şey yapalım. Exposure'ımızı arttıralım. Kontrastımızı yükseltelim. Sinematik olsun. Highlight'larımızı düşürelim. Shadow'larımızı arttıralım. Şöyle kafadan rastgele bir şey yapıyorum şu anda. Ee, hemen şöyle çıkayım. Tamam. Mis gibi oldu. Şimdi tamamen rastgele bir şey yaptım bu arada. O yüzden çok önemsemeyin. Attığımız adjustment layer sayesinde birazdan tam şurada efektimiz başlayacak. İstediğim noktada efektim gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi bilgisayarım kasıyor çünkü görüntülerimiz dört K. Bunu oldukça düşük kalitede izlememiz lazım. dört K'nın üstüne efekt attığımızda bilgisayarımızın şu an başı döndü arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bu şekilde videonun tamamında renk var. Aynı renk vi-, videonun devamında çok alakasız bir sahne olan bu sahnede de var. Ve diğer tüm sahnelerde de var. Devam edelim. Yine bu sahnede de var. Yine çok alakasız olan bu sahneye de aynı renkler eklenmiş. Buradan adjustment layer'ımızı kapatıp gördüğümüz şuradan bunu full yapalım. Açtık. Tabi buna yakışmamış ama e, adjustment layer'ımızı burada ne yapabiliriz? Buradan keseriz ve bunun için ayarlarımızı tekrardan bir tık daha düzenleriz. Mesela buradaki en büyük sıkıntı nedir? Burada bir highlight'ların patlama durumu var. Burada bir shadow'ları biraz fazla açmışık. Kontrast biraz fazla yüksek. Şey, exposure biraz fazla yüksek. İşte burada curves'ta ben highlight'ları çok fazla yükseltmişim. Bunları dengeleyebilirim. Ama tek tek atmak büyük bir dert arkadaşlar. Tek tek atmakla uğraşamayız. Buradan tekrar bu adjustment layer'ımızı alırız. Eskisi gibi de devam etmesini isteriz diğer bölümlerde mesela. Şuradan da şurası açık değil de burası kapalı olsa kopyaladığımız zaman buraya atabilirdik.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Adjustment Layer'ı kullanarak aynı efekti videomuzun tamamına nasıl yapabiliriz bunu öğrendik. Bu sizin için çok önemli. E, çünkü video hızlarınızı çok arttıracak. Ben ilk başta burada itemleri karıştırırken Adjustment Layer'ı görüyordum ama ne işe yaradığını anlamıyordum. Bakıyordum böyle, tıklıyordum. E, atıyorum hiçbir şey olmuyor falan diyordum. Aslında Adjustment Layer'ın kullanılışı bu şekilde arkadaşlar. Bir de mesela Adjustment Layer'ımızı bu şekilde kullandık ama ben bu görüntüye vermek istemiyordum. Yani şurada <clears throat> ben renk efektlerimi arkadaki görüntüye vermek istedim ama diyelim ki bu görüntüye, yani şuradaki görüntüye vermek istemedim. O zaman ne yapacağız? Bu görüntüyü Adjustment Layer katmanımızın bir üstündeki katmana atacağız ve artık Adjustment Layer'ımız sadece altındakilere etki ettiği için bu görüntüye hiçbir etki etmiyor. Buraya atarsak tekrardan etkileyecek. Ancak üstümüze koyduğumuzda hiçbir etkisi yok gördüğünüz gibi. Adjustment Layer'ımızın altında olduğunda etkiler var. Üstünde olduğunda etkiler yok. Bu kadar basit arkadaşlar. Adjustment Layer'ımızı bu şekilde istediğimiz gibi kullanabiliriz. Kreatif yönünüz tamamen size kalmış. Adjustment Layer'ı bol bol kullanın. Videolarınızın hızını arttırın, kalitesini arttırın. Bu çok önemli bir şeydi. Böyle basit ve bilgilendirici videolar yapmaya devam edeceğim. Özellikle Premiere Pro'dan başlayarak kendimi geliştirdiğim her konuda bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Çok profesyonel olmasak da arkadaşlar bir şeyleri biliyoruz. Çünkü ben de uzun yıllardır bu konuların içindeyim. Beni takip ederseniz ve desteklerseniz çok sevinirim. Videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.